Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere efsane bir soruyla geldim. Soruyu bana WhatsApp soru çözüm grubundan Umutcan Schwarzenegger kardeşim attı. Buradan da ona selamlarımızı gönderelim. Arkadaşlar daha önce kanalı daha öncelerden beri takip eden arkadaşlarımız belki bu soruların nasıl yapılacağını biliyordur. Ama yeni geldiysen ya da daha önce bu tarz soru görmediysen bu soruyu çözmek arkadaşlar neredeyse imkansız gibi bir şey. Çünkü soruyu çözmenin bir taktiği var ve gene bu taktiği sizlere vereceğim arkadaşlar. Gelin bakın soruyu bir okuyalım. X eksi kök 20 bölü x eşittir 7 olduğuna göre kök 5x eksi x ifadesinin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın ilk önce verilen ifadeyi bir düzenlemeye çalışalım. Yani düzenleyelim derken 20'yi bir kökün dışına atalım. X eksi 20 dışarıya 2 kök 5 diye çıktı. Daha sonra kök x'i de aşağıya bölü olarak yazdık. Eşittir 7 dedik. Arkadaşlar tekrardan diyorum, sorunun en can alıcı noktası burası. Bu tarz durumlarda karşılaştığımızda hiçbir şey yapamıyorsak ne yapıyorduk? Aslında burada iki kare farkı yakalamaya çalışıyorduk. Tam da bu kısımda. Bu kısımda iki kare farkı yakalamaya çalışacağız ama nasıl yakalayacağız? Burada da arkadaşlar kökün içindeki sayıya dikkat ediyorduk. Bakın kökün içinde ne var? 5. Bana o zaman başka bir tane daha 5 lazım ki oradan ben kök 5'i elde edebileyim. O zaman 7'yi 5 artı 2 diye parçalayalım. Ne yapalım? 5'i sol tarafa, şuradaki bölü ifadeyi de sağ tarafa atsam. Bakın şimdi nasıl gelecek iki kare farkı? Çok güzel gelecek hem de izleyin arkadaşlar. 2 sağda kaldı, artı 2 kök 5 bölü kök x'imizi yazdık. Hatta arkadaşlar burada bir bölü 1 diyelim, bunu kök x'le genişletelim. Buradaki işlemimizi yapalım ve iki kare farkı bakın arkadaşlar. Sol tarafta eğer ben iki kare farkı yaparsam x eksi 5'te şuradan devam edelim. Bakın ne geliyor? Kök x eksi kök 5 çarpı arkadaşlar kök x artı kök 5 geldi. Bunu bu şekilde yazdım. Sağ taraftaki toplama işlemini de yaparsam arkadaşlar bakın aslında ne geliyor? Payda gene kök x oluyor. Tek payda da yazabilirim. Bunu da kök x'le çarptım. Bakın 2 kök x artı 2 kök 5. İki parantezine aldığımda ne geldi? Kök x artı kök 5 geldi. Bölü dedim arkadaşlar. Bölü kök x'imizi yazdık. Bakın kök x artı kök 5'ler birbirini götürdü. Anladınız değil mi? Şimdi neden iki kare farkı elde ettiğimi. Bu tarz sorularda arkadaşlar hiçbir şey gelmiyorsa aklımıza ne gelecekmiş? İki kare farkı yakalamak gelecekmiş. Evet şimdi ne yapalım? Şu kök x'i şuraya çarpı olarak atalım. Yani içler dışlar yapalım. Kök x eksi kök 5 ile kök x'i çarparsam x eksi kök içinde 5x eşittir ne? Sağ tarafta da ne kaldı bakın? 2 kaldı. Hemen sorduğu şeye bakıyoruz. Kök 5x eksi x değerini sormuş. Hemen buradaki bulduğum son eşitliği eksiyle çarparsam kök x eksi pardon arkadaşlar pardon.
Kök x'i başa yazmayalım. Şöyle yapalım. Eksiyle çarparsam direkt yani kök 5x eksi x eşitlerine geldi bakın. Eksi 2 geldi. Soru zaten bunu soruyor. Doğru cevabımız A seçeneğiydi. Gerçekten mükemmel bir soruydu. Yani adeta şapkadan tavşanı çıkarttık diyebiliriz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu tarz taktikli sorulara sene sonuna kadar devam edeceğiz. Bizim asıl olayımız dediğimiz gibi trigonometride limit türev integralle başlayacak. O zamana kadar arkadaşlar beklemede kalalım. Matematikte kalalım. Hoşça kalalım.